Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 20 Nisan Perşembe gününün iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Babalar bugün ne var? UEFA Konferans Ligi var, Süper Ligimiz var, UEFA Avrupa Ligi var. Bunlardan sizlere bahislerle karşınızda olacağız değerli dostlar. 7 tane maçın tahminini sizlere aktaracağız. Bir tane de ideal kuponumuz olmuş olacak. Onu da sizlere vereceğiz değerli dostlar. O yüzden videoyu izlemeden, atlamadan izlerseniz sizler için daha keyifli, daha faydalı olmuş olur. Çok fazla sıkmayacağım, çok fazla tutmayacağım. Onu belirteyim. Açıklama kısmındaki Telegram gruplarımıza gelebilirsiniz. Bunu hatırlatayım değerli dostlar. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanız bizleri mutlu eder. Devamında videomuzu beğenirseniz bizleri daha çok motive edersiniz. Gerçekten emek veriyoruz. Aynı zamanda da soru ve görüşleriniz, aynı zamanda saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onu da belirtmiş olayım değerli dostlar. Bunları unutmayalım lütfen. Yorumlar kısmına da görüşlerinizi bekliyorum. Evet, bugün 7 tane maçımız var dedim. Bunlardan bir tanesini de skor sorusunu sizlere soracağım. O maçın skor tahminini de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi şöyle yapalım değerli dostlar. Günün skor sorusunu soralım direkt. Sevilla kendi evinde Manchester United'ı ağırlıyordu. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bence güzel bir maç olacak değil mi? Yani biliyorsunuz ilk maç Manu herkesi çok uğratmıştı. 2-0'dan 2-2. Maguire yine imzasını atmıştı Maguire. Bu maçı konuşacağız yine zaten. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazdık. O zaman saate göre gidelim. Saatlik sıralamaya göre gidelim. Kafanız karışmasın. Saat 17'de Ankara Gücü kendi evinde Giresunspor'u ağırlıyordu. Şimdi Ankara Gücü geçtiğimiz hafta Fenerbahçe ile bir maç yaptı. Ortalık ayağa kalktı. Yok penaltı mıydı değil miydi vesaire vesaire. Şimdi şöyle, o tarz penaltılar bizim ligimizde verildi. Yani ben bir Galatasaraylı olarak söyleyeyim bunu. Veriliyor baba yani. Ben o adama vermese bir şey diyemem. Verirse sadece ya buna niye penaltı verir dersin ama bu ligimize çok verildi. Şimdi ama aynısını Ankara Gücü'ne de vermen lazımdı. Ankara Gücü'ne de aynı pozisyon oldu. Şimdi ligimizde hatalar bütün takımlar oluyor. Sadece ne Fenerbahçe'nin aleyhine ne de Fenerbahçe'nin lehine. Sadece ne Galatasaray'a ne aleyhine ne lehine. Hepsine de oluyor babalar. Yani geçen hafta Karagümrük maçında da Fenerbahçe'yi doğradılar. Fenerbahçe hakemi de yendi. Bu Galatasaraylı olarak bunu söylüyorum. İşte Galatasaray'ın Konya maçını hatırlatırız falan filan, böyle şeyler var. Ya da Galatasaray Sivas maçını hatırlatırız. İşte hani Konya maçında hakkı yendi, yenildi. Sivas maçında da yediği golü iptal ettiler. Belki Sivas orada o motivasyona çevirecekler. Hani şunu diyorlar. Galatasaray yine 2-1 kazanıyordu diyorlar da arkadaş şey oldu ama Hani o motivasyonda belki Sivas 2-3 atacaktı, bilemezsin gibi. Bu tarz hakem hataları ligimizde oluyor. Oyun anlamında baktığımız zaman Ankara Gücü'nü beğendim mi? Ankara Gücü oyunu hızlı kurmaya başlamış. Yani Kafkas'ın biraz dokunuşları olmuş. Tolunay Hoca ile uzun yol gidemezsin zaten. Yani sadece bu sene seni ligde tutar. Seneye başlarsın 3-5 maç kaybeder. Hadi baba derler, gönderirler Ankara Gücü'nü. Onu söyleyeyim. Tolunay Kafkas'ı. O hocayla sen şey yapamazsın. Uzun süreli gidemezsin. Giresunspor'un şöyle bir şeyi var. Hakan Keleş'le uzun uzun zamandır zaten devam ediyorlar. Yani bildiğimiz Avrupa'yı bir futbol yönetimi var Giresunspor'da. Adamların bütçeleri falan filan zor olmuş olsalar da oynuyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Şimdi Giresunspor cephesine baktığımız zaman bu adamlar Sivasspor 1-0 mağlup ettiler. Yani gol görmediler kalelerinde. Öyle enteresan bir maç oldu orada değerli dostlar. Önceki haftada 3-1 mağlup olmuşlardı. Oyun anlamında Ankara Gücü'ne yetişebilecek mi Giresunspor? Bu önemli. Buna bakmak lazım. Ben biraz zorlanacağını düşünüyorum. Gol bulabileceğini düşünüyorum. Çünkü neden? Ankara Gücü kendi evinde sıkıntılı oynuyor. Ama Tolunay Kafkas gerçeğini unutmamak lazım. Hani bu maça KG var, 2.5 üstlere gidebilirsin. Böyle 2-1'ler, 2-2'ler o tarz skorlar bekliyorum. Bakın Ankara Gücü galibiyetini direkt yazmam. 2-1, 2-2 o tarz skorlar bekliyorum. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi şundan yana sıkıntım yok. Ankara Gücü'nün Giresun'a 2 gol atacağını düşünüyorum. Bunu yazdım bu cebimde ama Kafkas belki defans hattında, yani gol yeme konusunda takımını biraz daha iyileştirmiş olabilir. Kendi evinde özellikle de. Onu daha iyi kullanabilir ev avantajını, iç saha avantajını. Burada ben ev sahibi 1.5 gol üstüne gideceğim. Bunun oranı güzeldi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 1.65 oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz. 19.45'te AZ Alkmaar kendi evinde Anderlecht'i ağırlıyor. Şimdi AZ Alkmaar'a öyle bakmayın. Hollanda takımı iyidir falan filan böyle değil. Ben bunu kuponuma koymayacağım. AZ Alkmaar'ı genelde değerlendirmiyorum. Bir önceki maçımızda burada 8.5 üst kornerini almıştık. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Bu arada geçtiğimiz hafta ne yaptık? 8'de 7 yaptık. Ne demiştim size? Belçika takımlarınızı karşına almayın. Yani Belçika takımlarını karşına alma. Çünkü sıkıntı yaratabilir sana demiştim ki öyle de oldu zaten. Belçika takımları içinden geçti bütün şeyin. Biz 8'de 7 yaptık. Peki neyle takılmıştık? O Leverkusen'de. Demiştim ki yine zorlanacak ama evin 2 golünü alacağım demiştim. 1-1 bitmişti sonuç. Belki gol bile yer demiştik ama 8'de 7 yani bir tane orada takılmıştık. Leverkusen'de takılmıştık. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Keyifli, dolu dolu bir program geçmişti. Skorlar vermiştik. Şudur budur. Çok güzel kazanmıştık. Umarım yine aynısını yaparız. Onu söyleyeyim. Şu maçı bir konuşalım babalar. Şu maçı hemen kısa bir değinelim geçelim. AZ Alkmaar ilk maçı 2-0 kaybetmiş. Şimdi kendi evinde taraftarıdır falan filan bastıracaktır. Carçurt gol ve goller bulması gerekiyor. Bence şöyle söyleyeyim. Atıyorum ilk yarı yemiş olsa bile ya da ilk yarıyı geride kapatmış olsa bile en kötü ikinci yarı bir tane gol bulup bu maçı hani skoru ne olursa olsun o şekilde sonuçlandıracağını düşünüyorum. O yüzden burada benim alabileceğim şöyle bir şey var. Yani hızlı başlayacağını düşündüğüm için ben riskimi ilk yarıya saklamak istiyorum. Ev sahibi ilk yarı 0-5 gol üstün oranı 1.56. Hani ilk yarıdan atmasını istiyorum. Hani ikinci yarı atar dedim ya mesela, bekledik. Direkt Anderlecht attı bunu, kontrolden buldu falan filan. Kapandı. İkinci yarıya kaldı. Zaten patates oldum, bittim. O yüzden ana kuponlarınıza koymanızı pek fazla tavsiye etmiyorum AZ Alkmaar'ı. Ama ben burada ilk yarı ev sahibi 0-5 gol üstü yazdım. Oyun, iç saha, taraftar falan filan anlamından dolayı. Sivasspor kendi evinde Trabzonspor'u ağırlıyor. Özür diliyorum değerli dostlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle Sivas cephesine hemen bir konuşalım. Giresun deplasmanında oyun vardı, gol yoktu, bir şey yoktu. O tarz muhabbetler olabilir arada. Bu maçı aldığın zaman sen Sivasspor olarak rahatsın baba. Şimdi Rıza Hoca da der ki arkadaş ben Avrupa Ligi'nde belli noktaya kadar gittim. Fiorentina gibi bir takımla oynadım, öne geçtim falan oldu filan oldu. Belli noktalara geldim. Grubumdan lider çıktım. Ben üstüme düşeni yaptım. Sivasspor'a kupa kazandırdım. Sivasspor'u ligde tuttum. Hadi bay bay der. Çünkü Rıza Hoca biliyorsunuz son senesi. Büyük ihtimalle de zaten ligde kalacak Sivasspor'a baktığımız zaman. Hani Sivasspor pek fazla konuşulacak bir tarafı yok aslında. Şöyle söyleyeyim. Çünkü niye adamlar 31 puanda 1-2 maç kıpırdadıkları zaman eyvallah der çeker gider. Önemli olan Trabzonspor cephesi. Trabzonspor Beşiktaş maçında burada dedim ki ben Beşiktaş'ın 2 golünü bekliyorum dedim. Hani 2-2'lik 3-2'lik bir skor çıkar. 3-2 Beşiktaş galibiyeti vermiştim hatta. Yani hani skor beklentim 3-2 Beşiktaş'tı. Ama hem şöyle bir detayını almıştım ben o maçın WhatsApp grubumuzda. Birincisi stat'tan taraftarlar yani orayla ilgili genel bilgileri aldık falan, yani ne var, stat nasıl, ambiyans nasıl diye. Çünkü çok önemli bir maçtı Trabzonspor takımı için özellikle de taraftar için pek fazla önemli olmamış olsa da. Sanki abi dediler hani şampiyonluk geçtiğimiz seneki gibi bir şey var. Peki eyvallah, onu yazdık. Kadroya baktığımız zaman normal ideal çıkması gerekebilen en maksimum kadroyla çıkmış zaten adam. Hani çıkarken öyle çıkmış İhsan Hoca. Devamında da Beşiktaş cephesine baktığımız zaman Beşiktaş'ın orta hattını biraz yumuşak. Yani Beşiktaş aslında maça ikinci yarıda o şeyle başlamış olsaydı kadrosuna, yani ikinci yarıda o şeyle girmiş olsaydı daha farklı senaryolar çıkabilirdi. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. WhatsApp grubumuzda ben Trabzonspor Beşiktaş maçına maç önü 3 orandan 0'ı önerdim. Yani maç berabere biteri önerdim. Çünkü daha detaylı bilgiler aldıktan sonra. Bu arada WhatsApp grubumuz demişken değerli dostlar hemen şöyle bir araya gireyim. Örnek veriyorum, grubumuza geldiniz, girdiniz baba gruba. 800 lira bir kasanız var atıyorum. Ben sizlere şöyle yardımcı oluyorum. Arkadaşlar izlemediğim hiçbir maçın canlısını sizlere vermem. Takip etmediğim hiçbir ligden kuponuma takım koymam, maç koymam. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Yani kısaca şunu özetleyeyim. İzlediğim canlı maçları sizlere veririm. Oynadığım canlı maçları sizlere veririm.
Takip ettiğim liglerden maç önü kuponlar oluştururum. Aynı zamanda da oynadığım kuponları sizlere veririm, oynatırım. Oynamadığım hiçbir maçı sizlere vermem. Vermemeye çalışırım. Genelde yetişiyorsam eğer onu o sırada veririm. Ya da zaten yetişemiyorsam çoğumuz alamıyoruzdur ona. Bazen hızlı erken goller geliyor çünkü. O şekildedir değerli dostlar. Verdiğim bütün maçlar yasaldır. Yasal nesneye göre veririm, onu söyleyeyim. Şunu belirteyim. Banko %100 kesin kazancımız yok. Aynı zamanda da şunu yapıyoruz yani. Hem kasanızı yönetiyoruz. Yani bir canlı maç verdim. O canlı maça ne kadar atılacağını biliyorsun. Kupon verdim. Kupona ne kadar atılacağını biliyorsun kasandan. Öyle harra hurra kara düzene oynamıyorsun. Kupona da canlı maçlarda neye ne kadar atılacağını biliyorsun. Onu belirteyim değerli dostum. Aynı zamanda bütün maçlarda dediğim gibi izleyerek, takip ederek veriyorum. WhatsApp grubumuza gelmek istersen, WhatsApp grubumuzla ilgili bilgi almak istersen çok da güzel gidiyoruz, şükürler olsun. Arada ayağımız takılıyor, kazalar oluyor, bunlar elbette olacak. Ama güzel gidiyoruz çünkü takip ediyoruz. Özellikle de son haftalarda, pardon son günlerde canlılarda %95'leri bulan bir şeyimiz var. Başarı oranımız var yani %95'i. Çünkü izliyorsun falan filan ya. Mesela pazar günü sıkıntılı bir gündü değil mi? Pazar günü bir sıkıntılı bir gündü. Beşiktaş'tan falan filan kurtardık maç önlerini ama canlılarda da güzel. Cumartesi günü zaten öyleydi. Cuma günü zaten içinden geçtik. Herkes biliyor. Videolarımızı zaten süper gidiyoruz, şükürler olsun. Dediğim gibi WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıklıyorsunuz, direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Bu maça geldiğimiz zaman Sivas-Trabzon maçına çekişmeli güzel bir maç olur. Bol kart çıkar. Kıran kırana bir mücadele olur. Kornerine gitmem, 8'de bırakabilirler. Öyle bir huysuzlukları vardır bu iki takımın. Ben ne alırım babalar? 1-1 skor bekliyorum ama KG var değil de 2-3 golünü yazarım. 2-3 golünü yazdık baba. Bunun da oranı 1.79'du. O zaman geçelim UEFA Avrupa Ligi'ne. Roma kendi evinde Feyenoord'u ağırlıyor. Geçtiğimiz hafta ne dedik? Feyenoord dedik Roma'yı yener. Roma ilk yarı penaltı kaçırdı. Feyenoord 1-0 eyvallah dedi, güle güle yaptı. Hatta ana kuponumuza da biz Feyenoord yarı kazanır koymuştuk. Şimdi burada tam tersine gidiyoruz. Ben aynı skoru Roma'dan bekliyorum. Hadi en baba 2-1 olsun. O yüzden burada şöyle bir şey gideceğiz değerli dostlar. 1.41 orandan ev sahibi yarı kazanır. Yani Roma maçın herhangi iki yarısından bir tanesini kazanır. Ya ikinci yarıyı ya da ilk yarıyı ideal tercih olarak değerlendirebilirsiniz. Hemen akabinde Sevilla Manu maçı var. Aynı saatte başlıyor. Kötü Sevilla ama adını koymuş, Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ne adını koyduğu gibi gitmiş UEFA Ligi'ne. Manu'yu patates ettiler. Şöyle patates ettiler aslında. Şanssızlıkları vardı. Gerçekten de Maguire'ın da şanssızlığı vardı. Yani tamam yemeyeceksin de abi. Olan oluyor işte. Galatasaray Alanya maçını hatırlayın. Aynı onun gibi bir şeydi. 2-2 berabere kaldılar 2-0'dan ama biraz laubalilik de vardı aslında. Olmamış olsaydı fark daha da çok açılırdı. Sevilla Manu cephesinde şunu söyleyeyim. Şimdi burada Sevilla diyecek ben bir tane attım baba. Kapanırım, Manu'yu gönderirim dersen Manu sana 3 tane atar. O yüzden sen burada normal oyununu oynamak zorundasın. O normal oyunu oynarken de kim daha başarılı? Kaza geçirmiş olabilir, Manu daha başarılı. Kapanırsan zaten Manu senin içinden geçer. Kapanmazsan da zaten hani ben de varım seninle kıyasaya mücadele edersen Manu yine zaten seni ezer. Oyun anlamında baktığımız zaman. O yüzden burada şunu söyleyeceğiz. Mantıklı bahis olarak deplasman yarı kazanırın oranı 1.45.
Aynı Roma maçında olduğu gibi. Burada deplasman yani Manchester United'ın yarı kazanır oranı 1.45 değerlendirmek isterseniz. Gillo ise kendi evinde Leverkusen'i ağırlıyor. Geçtiğimiz hafta tek yanıldığım maç. Aslında benim salaklığım diyeyim, öyle söyleyeyim. Çünkü neden? Zaten diyorsun ha Belçika takımlarını karşına alma diyorsun. Hepsini yazmışsın, takır takır getirmişsin. Gidiyorsun Leverkusen'i alıyorsun. Bu Gillo ise bilmiyor musun? Adamlar önüne gelen attı işte. Oynuyorlar da. Anlatıyorsun önce Gillo ise şöyle oynuyor, böyle oynuyor. Gidiyorsun Leverkusen'in 2 golünü alıyorsun. O da benim ahmaklığım olmuş oldu. Burada şunu söyleyeceğim. Yani ne alırım? Aslında aynı skoru bekliyorum. 1-1 gibi bir skor bekliyorum ama 2-0 bu kez bir tarafa gidebilir. Yani Leverkusen burada 2-0 yenerse ben şaşırmam. Onu belirteyim. Hiç kimsenin gözü boyanmasın ilk maç 1-1 bitti diye. Bu tarz takımlar. Leverkusen zaten İbne tövbe estağfurullah tövbe. Son maçını 0-0 berabere bitirdi. Biz de yaktı da. Kupona koymayacağım. 2-3 gol vereceğim değerli dostlar bu maça. 1.83 orandan 1-1'lik bir skor bekliyorum. Ama 2-3 golünü aldım ben. Nice kendi evinde Basel'i ağırlıyordu değerli dostlar. Normalde şunu söyleyeyim bu maçla ilgili. Nice Basel maçıyla ilgili. Keyifli güzel bir maç olur. Kartlarına gidebiliriz bu maçı. Kornerlerini belki biraz oran düşük olursa almayabiliriz. Oran riski karşılamazsa. Böyle çünkü 7'de 8'de kalabilir belli bir noktadan sonra eğer Nice oyunu alırsa eline, skorunu alırsa eline korner belki gelmeyebilir. Hani deplasman en çok korneri falan kullanır deneyebiliriz burada. Onu söyleyeyim. Burada şunu söyleyeceğim. Nice'ten ben 2 gol bekliyorum aslında oyun yapısına baktığımız zaman. Son maçında mağlup oldular. Büyük ihtimalle bu maça odaklanacaklardır. Ev sahibi 1.5 gol üstünün oranı 1.48. Onu belirteyim. West Ham Gent'in maçı vardı. Dokunmadım. Gent'ten gol bekliyorum. Lisbon Juventus maçı vardı. Dokunmadım. Hemen hemen aynı skorları bekliyorum. Sıkıntılı bir maç. Onu belirteyim. Fiorentina Lech Poznan maçı vardı. Fiorentina'dan yine aynı skorları bekliyorum. Böyle 2-0'lar, 3-1'ler falan filan ama oran vermediği için dokunmadım değerli dostlar. Ve başka da dokunmadığım maç yok zaten. Bu 3 maçı da neden almadığımı söyledim aslında sizlere. İdeal kuponumuz vardı. Hemen ideal kuponumuzu sizlerle tamamlayalım. Manchester United yarı kazanır. 1.45. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Şuradan kaydetmiştim hemen söyleyeyim. Manu yarı kazanırın oranı 1.45. Devamında da şey alalım yanına da. Roma yarı kazanırın oranı 1.40 değerli dostlar. Bunu aldığımız zaman ikisini birleştirdiğimiz zaman 2 oran yapar. Yani 2.05 falan yapar da bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Değerli dostlar ne dedik? Sizlere 7 tane maç verdik. Skor sorumuzu sorduk. Sevilla ile Manu maçının skor tahminini sorduk. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dedik. Kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz dedik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmenizi, eğer eski kitlemizseniz bizi lütfen lütfen diyorum videolarımızı beğenin deriz değerli dostlar. Soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazın. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına yazın. WhatsApp grubu ile ilgili bilgi almak isterseniz yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlarda WhatsApp linkim var. Direkt tıklayıp birebir benimle iletişim kurabilirsiniz dedik değerli dostlar. Umarım her zamanki olduğu gibi yine güzelce kazanmaya devam ederiz. Ama şunu unutmayın, bu işin bir bankosu %100'ü garantisi yok. Hiç ummadığınız takım gider, ummadığınız bir takımı yener, üçlük dörtlük yapar. Onu belirteyim değerli dostlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki Cuma günü bülteninde görüşmek üzere.